Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere oyuna yeni eklenen başarım görevlerinden Dilek Ustası başarımı nasıl tamamlanır bundan bahsetmek istiyorum. Videoya geçmeden önce önemli bir duyuru yapmak istiyorum. Abone olmayan kullanıcıların sayısı oldukça fazla. Abone değilseniz abone olarak hem yenilikten haberdar olabilirsiniz hem de bana destek olabilirsiniz. Abone olunanında bir zil var. YouTube Park'ta bütün yenilikten haberdar olabilirsiniz. U C ödüllü odalar kuruyorum. Yayınlara davetlisiniz. Genellikle YouTube yayınlarında U C ödülleri dağıtıyorum. Ee, bir de aradığınız şeyin başa sonuna Mexaniki AZE yazarak içeriklerime erişebilirsiniz. Oyuna birden fazla başarım görevi eklendi. Kutlama koleksiyonu, Dilek Ustası, Gökyüzü Gezgini, Jayu Dans Ustası ve Baş Dansçı. Kutlama koleksiyonu ve Gökyüzü Gezginini dün paylaştım. Kanala göz atabilirsiniz. Şimdi geçelim başarım kısmına. Buradan şöhret kısmına geliyoruz. Burada Dilek Ustası kısmı var. üç defa lamba cinini çağırdığınızda başarım görevi tamamlanıyor ve totalde otuz başarım puanı ve iki adet klasik sandık kuponu kazanıyorsunuz. Peki bu cini nasıl çağırabiliriz derseniz, rütbeli ve rütbesiz modda gökyüzü şöleni teması var. Rütbeli modda Erangel, Livik ve Miramar'da yapabilirsiniz görevi. Rütbesiz modda da sadece Erangel haritasında mod var. Erangel haritasına da girip yapabilirsiniz. En kolayı birinci şahıs girerek adaya atlayıp cinin açılma süresini bekleyip cini çağırmanız olacaktır. Yani en kolayı birinci şahıs tekli eşli takımlı girebilirsiniz. Ayrıyetten rütbesiz olduğu için hem rütbeniz etkilenmez hem de bot maçı olur birinci şahıs olduğu için kolay bir şekilde görevi tamamlayabilirsiniz. Biz eşli, birinci şahıs, rütbesiz Erangel haritasına girdik. Dediğim gibi tekli, eşli, takımlı, birinci şahıs, üçüncü şahıs, rütbeli, rütbesiz fark etmiyor. Adaya indiğinizde bakın sağ kısımda geri sayım var. iki dakikadan geriye sayıyor. Bu geri sayım sona erdikten sonra cini çağırabilirsiniz. Bakın burada pembe bir e, blok vardı, sis vardı. Bu sis sona erdi. Cini çağırdığınızda üstte sihirli lamba işte cini çağrılıyor diye herkese bildirim gidiyor. Şu an ben de ben açtığım için Meksanik olarak yazıyor. Bu arada perspektifte değiştirebilirsiniz. Bu cini çağırdığınızda drop lootları elde edebiliyorsunuz. Totalde üç defa çağırdığınızda görev tamamlanıyor. Her maçta bir defa çağırma hakkınız var. Totalde üç maç tamamlamak mümkün. Dediğim gibi rütbeli rütbesiz yapmak mümkün. Rütbesiz Erangel. Eşli birinci şahısta biz bu görevde ilerleme sağladık. Totalde bir tane eksiğim var. Bu arada cini çağırdığınızda üçüncü seviye kask, yelek, kamuflaj, drop silahları kazanmak mümkün. Bu arada yenilenmiş P doksanı da görüyorsunuz. Buradan kazanabilirsiniz. beş nokta yedi milimetre mermi kullanıyor. Dediğim gibi ben iki defa çağırdım. Üçüncü defa çağırdığımda başarım görevi tamamlanıyor. otuz başarım görevi ve iki adet klasik sandık kuponu kazanmak mümkün. Rütbesiz modda da artık tema yer alıyor. Rütbesiz, Erangel, tekli, eşli, takımlı, birinci şahıs, üçüncü şahıs girerek görevleri tamamlayabilirsiniz. Aynı zamanda rütbeli de Erangel, Livik ve Miramar haritasına mod geldi. Ancak rütbem düşmesin derseniz rütbesiz modda da görevleri tamamlamak mümkün. Dün kutlama koleksiyonu ve gökyüzü gezgini başarımlarını tamamladım ve paylaştım.
Aynı zamanda bugün de başarımları paylaşmaya devam ediyorum. Bugün Dilek Ustası ve e, danslarla alakalı olan başarımları paylaşacağım. Haberdar olmak için abone değilseniz abone olarak hem yenilikten haberdar olabilirsiniz hem de bana destek olabilirsiniz. Videoya like atarak ve yorum yaparak destek olursanız sevinirim. Haberdar olmak siz arkadaşlarınızla videoyu gönderirseniz de mutlu olurum. Seviliyorsunuz, cansınız, iyi ki varsınız. Allah'a emanet olun canlar.
Cold-hearted, but I'm just getting started. My eyes on the target. No, no. You're the better ones, you kingdom come. I'll never run. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. They'll be calling me royalty. Say I'm dangerous, 'cause I broke all the cages. No, I didn't take it. No, no. There are people that I guess they'll never learn. Every time I break, there's just more pain to burn. So never, never, never learn. Till the battle's won, till kingdom come.